Merhaba, İbrahim Koçbaş ben. Ayna programına hoş geldiniz. Yayıncılık ilkemizin merkezine insanı alarak, hayatımızın merkezine insanı alarak e, topluma ayna tutmaya ismiyle müsemma Ayna programını hazırladığımız programımıza hoş geldiniz. E, bugünkü konuğumuz e, Cumhuriyetçi Avukatlar Grubu Başkanı, Baro Başkan Adayı Avukat Sercan Altunordu konuğumuz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Ee, İzmir Barosu kentimizin önemli bir meslek kuruluşu. Hatta bir bakımda bir bakıma kente e, yön veren kanaat önderlerinin bir araya geldiği bir meslek kuruluşu. O da bizim için çok önemli. Bu ay seçimler var. Ee, Avukatlar Grubu Baro Başkan Adayı Avukat Sercan Altunordu'yu ağırlıyoruz. Tanıyan tanıyor sizi ama tanımayanlar için, bir de benim için e, kendinizi tanıtır mısınız?
Tabii.
Nerede eğitim gördünüz? Nerede okudunuz? Bir kendinizden bahseder misiniz? Buyurun.
Ee, bin dokuz yüz seksen sekiz İzmir doğumluyum. Ee, öğretmen anne babanın çocuğu olarak e, Anadolu'da birçok yerde görev yaptı ailem.
Hı hı.
Ee, akabinde Çankaya Üniversitesi Hukuk Fakültesinden mezun oldum.
Hı hı.
Sonra İzmir Barosu'na geldim. E, stajımı başlattım.
Hı hı.
E, iki bin on iki yılından bu yana da İzmir Barosu'nda e, faaliyeti sürdürüyoruz, mesleki faaliyetimizi.
Hı hı. Hı hı. Bu mesleğe girerken sizi ne itti? O güdü neydi? Çok çocukluk hayali miydi? Yoksa hmm, hasbelkader mi oldu?
Avukatlık değil, e, aslında ailemizde de avukatlar var.
Nasıl oldu? Hmm.
E, biraz onların e, yönlendirmesi ya da onlara özenmem, e, biraz da e, öğretmenlerimin e, yönlendirmesi ve kendimde de aslında bu e, ilgi alanı olarak gördüğüm için, e, bana uygun olduğunu düşündüğüm için e, tercih ettim.
Hmm. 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 Hı hı. Hmm.
E, iyi ki de etmişim.
Etmişsiniz.
Evet.
İyi ki de etmişsiniz. Bence de doğru bir tercih. Çünkü ses tonunuz çok iyi.
<laughs> Teşekkür ederim.
E, bu muhtemelen duruşmalarda bir etki eder mi bilmiyorum ama ediyordur.
Bilmiyorum, belki ediyordur.
Evet, e, ön seçimle seçilerek geldiniz.
Doğrudur.
E, Avukatlar Grubu Başkan adayı olarak. Bu baro başkanlığı sürecinde, sürecinde girmeye nasıl karar verdiniz? E, bize bu süreci anlatır mısınız?
Şöyle tabii, e, iki bin on iki yılından beri İzmir Barosu'na adım attığımız günden bu yana e, yanında aslında staj yaptığım üstadlarımın da e, daha öncesinde İzmir Barosu'nda, baro siyasetinde, baroculuk yapmalarından ötürü e, birden kendimi e, böyle bir ortamın içinde buldum. E, Sonrasında kendim de hem staj döneminde hem akabinde e, avukatlığa başladıktan sonra e, baroda aktif olarak çalıştık.
Hı hı. Hı hı.
iki bin on dört yılında Genç Avukatlar Meclisi kuruldu İzmir Baro, Barosu bünyesinde. E, Cumhuriyetçi Avukatlar Grubu döneminde.
Hı hı.
E, Orada da yine katkı koyabileceğimizi düşünerek çalışmalara katıldık. Kurucu ekibin arasında yer aldım.
Hı hı. Hı hı.
İlk kurucu başkanım, iki dönem başkanlığını yaptım.
Hı hı.
O dönemde de aslında genç meslektaşların e, sorunları başlamıştı ve artarak devam ediyordu. E, genç arkadaşlar için ben de tabii o dönemde daha genç bir avukat olarak mesleğin başında e, birçok e, sorunun tespiti, çözümüne ilişkin Genç Avukatlar Meclisi aracılığıyla baromuz nezdinde e, çalışmalarımızı sürdürdük.
Hı hı.
E, sonrasında tabii e, diğer arkadaşlara bıraktık e, oradaki süreci.
Hı hı.
E, akabinde tabii barodan hiç kopmadık.
Hı hı.
E, iki bin yirmi iki yılındaki seçimlerde de yönetim kurulu adaylığım vardı Cumhuriyetçi Avukatlar Grubu'nda.
Hı hı. Hı hı.
E, bu yılda grubumuz olarak bir ön seçim e, geçirdik.
Hı hı.
Ön seçimde üç, evet, üç meslektaşımız e, katıldı benle beraber.
Sizi.
üç kişiydik.
Hı hı.
E, sandıktan ben çıktım.
Hı hı.
E, grup e, bu yönde kararını verdi.
Hı hı.
Biz de bu doğrultuda adaylığımızı açıkladık ve çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Hı hı. Tebrik ederiz. Hayırlı olsun bu arada.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Şimdi İzmir büyük bir şehir. Ee, tabii bir İstanbul kadar değil ama yine de büyük bir şehir. Ben şimdi gazeteciliğimden, benim muhabirliğimden e, örnek vererek anlatayım. Çok fazla kriminal olay da oluyor. Özellikle şu son sene çok fazla bu elektrik akımına kapılmalar, körfez kirlilikleri, şunlar, hem kent meseleleri hem adli konular hem kriminal konular. İzmir biraz yoğun bir şehir. Ben de polis muhabirliği yapmış olmamdan biliyorum. Yani bir yerde bir uçak düşüyor, Allah korusun, içinden bir İzmirli çıkıyor. İzmir'in böyle bir yapısı var. Şimdi siz eğer seçilirseniz, seçildiğiniz günün seçilirsiniz, baroya seçilirsiniz. Seçildiğiniz takdirde nereden başlayacaksınız? Yani bunun bir planını yaptınız mı? A, bu işin A'sı dediğiniz, şu evet şununla başlamalıyım dediğiniz bir e, durum var mı?
E, var tabii, yani öncelikle e, seçildiğimiz takdirde meslektaşlarımız öyle e, uygun görür, bizi seçerlerse Öncelikle meslektaşlarımızın sorunlarıyla başlayacağız.
Hmm. Hı hı.
Dediğiniz gibi İzmir'de e, kent anlamında da sorun var. İzmir Barosu da bu konularda tabii ki e, öncü olmak durumunda.
Hı hı.
E, işte çevre komisyonumuz var, insan hakları vesaire. Yani baro bünyesinde bulunan birçok komisyon var bu konulara ilişkin.
Hı hı.
E, İzmir'in gündemi de yoğun.
Hı hı.
E, tabii ki hukuki anlamda topluma yol gösterecek, yön verecek bir e, misyonu var İzmir Barosu'nun. Bu doğrultuda e, orada da çalışmalarımızı sürdürürken, daha etkin biçimde sürdürürken bu tarafa döndüğümüzde meslek ve meslektaşların sorunlarına odaklanacağız.
Hı hı.
Özellikle ekonomik sorunlar, mesleğin itibarı, genç avukatların sorunları bizim öncelikli çalışma alanlarımız olacak.
Hı hı. Hı. Peki bir inovasyon, bir yenilik daha önce olmayan var mı? Bir, ya da proje sizde de kalabilir gizli derseniz. Hani kendime saklıyorum derseniz söylemeyebilirsiniz.
Şöyle, e, tabii ki hayır hayır e, saklayacak e, gizli saklı bir durumumuz yok. E, aksine biz zaten şeffaflıktan yanayız baro yönetiminde. Mes- Ya, yok, sorun yok.
Rakipleriniz için dedim yani.
E, rakiplerimiz de, e, onların da tabii ki mutlaka e, düşünceleri vardır.
Hı hı.
E, şimdi bu konuyu iki başlık altında aslında ele almak gerekiyor. Birincisi baronun idari anlamda yönetimi, yani idari anlamda direkt bizim müdahil olup çözebileceğimiz sorunlarımız. Bir diğeri e, daha e, makro düzeyde bakıldığında e, bizim sorunların tespiti ve çözümüne ilişkin e, öneriler getirebileceğimiz e, Barolar Birliği aracılığıyla olabilir, Adalet Bakanlığı olabilir, savcılıklar düzeyinde olabilir. E, girişimde bulunup öncü olup sorunların çözümü noktasında e, rol alabileceğimiz konular var.
Hı hı. Hı hı.
E, direkt e, şöyle şudur ya da bir inanılmaz bir inovasyon getireceğiz tarzında bir şey çok gerçekçi olmaz ama bazı şeylerin tabii ki geliştirilmesi gerektiği noktasındayız. Özellikle e, elektronik altyapıyı, bilişimsel altyapıyı daha da güçlendirip baroyu e, uzaktan da erişilebilir hale getireceğiz.
Hı hı.
E, bu cep telefonları malum hayatımıza girdi. Hayatımızın her anında, hatta yanımızda olmadığında bir eksiklik de hissediyoruz.
Hı hı. Hı hı. Evet. Evet.
E, cep telefonlarına da e, İzmir Barosu'nun uygulaması var. O uygulamayı da daha aktif biçimde daha geliştirip e, her türlü erişime, baroyla ilgili her şeye cep telefonu üzerinden erişimi açacağız.
Hı hı. Hı hı.
E, bunun dışında yine e, o uygulama üzerinden bir acil yardım butonu da koyacağız.
Hı hı.
Meslektaşlar malum e, son dönemlerde görev başında saldırıya uğruyor, problem yaşayabiliyorlar.
Hı hı. Hı hı.
E, tabii ki her şey olabilir.
Tehditler oluyor.
O noktada da oraya bir panik butonu koyup direkt hem kolluğa hem de e, baro yönetimine, ilgili yönetim kurulu üyesine, başkanlık düzeyinde ne gerekiyorsa oradaki irtibatı da sağlayacağız.
Hı
O da bizim için önemli.
hı.
E, onun dışında tabii ki Bu barodaki sanal dönüşümü gerçekleştirmemiz gerekiyor.
Hı
Tüm her şeyi artık e, hayatın bir parçası. Hem yapay zeka hem e, bilişim hayatımızın tam orta noktasında.
hı hı.
Tüm her şeyi e, dijital ortama aktaracağız.
Hı hı.
Baroyu dijital olarak dönüştüreceğiz.
Madem teknolojiye girdik, ben de o zaman bir makas değiştireyim. Şimdi artık yapay zeka artık hayatımızın merkezinde. Yani e, yüzümüzü kullanarak, resmimizi kullanarak fotoğrafımızı ya da hareketli görüntüyü, sesimizi, her şey yapılabiliyor. Bu çok tehlikeli boyutlara gidiyor. Siz bu mesleğin geleceğini nasıl görüyorsunuz, avukatlık mesleği? Bu bununla bağlantılı.
E, yapay zeka tabii e, günden güne artıyor hayatımızdaki e, eriştiği alanlar.
Hı hı. Hı hı.
E, zaten yapay zekayı cebimizde taşıyoruz her şeyden önce.
Hı hı.
E, avukatlık mesleğiyle ilgili e, geleceğinde, mesleğin geleceğinde mutlaka yapay zekanın bir e, rolü olacak.
Hı hı.
Gitgide de kullanılmaya zaten başlandı, artarak da devam edecek. E, Amerika'da yanılmıyorsam e, yapay zeka ile ilgili bir duruşma deneyimi yaşandı.
Hı hı.
Yine İngiltere'de çalışmalar var, Fransa'da var.
Hı
E, her ne kadar tabii bu e, bu şekilde devam etse de e, artış tabii doğrudan bizim meslek üzerinde yani avukatlara olumsuz bir etkisi kısa vadede olacağını ben düşünmüyorum.
hı. Hı.
Çünkü bizim ülkemiz kendine özgü bir ülke olduğu için yapay zeka ile bazı şeyleri halletmek çok kolay değil bizim ülkemizde.
Hı. E, kolay değil şimdi ama sözünüzü kestim, affedersiniz. Ama şimdi yapay zeka da ne bileyim bir evi temizler. Ama hayrına şu apartman boşluğunda temizleyeyim der mi? Yani biraz işin içinde duygusallık, biraz insani ilişkiler, beşeri münasebetler yok mu? Bu da hukuk, e, hukukun içinde, avukatlığın içinde yok mu yani? Biraz bana uzak geliyor.
Tabii ki Tabii ki işte e, söylemek istediğim oydu aslında. Biz biraz da e, kendine özgü bir ülkeyiz.
Hmm,
Yani kendi iç dinamikleri olan bir ülkeyiz.
hmm,
E, işin içerisine tabii duygular girdiği noktada yapay zeka çok da aslında e, tabii takdir yetkisini nasıl kullanacak, işte yerel örf, adet, gelenek, görenek uyarınca karar verilmesi gereken durumlar var, hukuktaki boşluklar var.
hmm. Takdir yaratma yetkisi. Hmm, hmm, hmm,
E, eğer kanunda karşılığı yoksa hakimin orada bir e, o boşluğu nasıl dolduracağı, bir e, hukuk yaratacağı.
hmm,
İşte bu noktalarda tabii yapay zeka çok kolay değil e, direkt entegre olması.
hı hı,
E, yapay zekaya şu anda ne verirseniz size onu analiz edip önünüze koyabiliyor.
hmm, hı hı,
Ha, tabii bu inanılmaz bir hızla gelişiyor.
hı hı,
E, duygular eklenir mi, eklenebilir mi sanmıyorum.
hmm,
Yani çok kolay değil. Sonuçta geçmişteki örneklerini onun süzmesi gerekir.
hmm,
Ancak onu süzüp bir analiz yapması gerekir ki e, hakimin hangi duyguyla o kararı verdiği, vermediği noktası e, yapay zeka için çok kolay değil.
hmm, hmm,
Yani direkt özellikle ceza hukuku bağlamında çok kolay olmaz.
hmm, hmm, hı hı. Merhamet, merhamettir işte,
Entegre olması, evet, evet.
Mesela iyi hal indirimi var.
Ee, iyi hal. <laughs> Onu diyecektim.
İyi hal indirimini yapay zeka ile nasıl sağlayacağız?
Hmm.
Ee, sonuç itibariyle duruşmaların da o zaman bir kayıt altına alınması, oradaki her sözün tek tek yapay zekaya tanımlanması gerekir.
Hmm.
Ee, ve orada yine takdir var, yani tırnak içinde.
Hmm.
O takdiri nasıl kullanacak? Orası e, çok kolay değil yani.
Hiç hoş. Evet. Şimdi İzmir Barosu'nun insan hakları, adil yargılanma hakkı gibi konularda oynadığı rolü siz nasıl değerlendiriyorsunuz? E, Ve bu alanda siz e, neler yapmayı planlıyorsunuz?
Ee, İzmir Barosu tabii geçmişten gelen misyonuyla e, insan hakları, adil yargılanma, hukukun üstünlüğü, temel e, hukuk ilkeleri konusunda her zaman öncü olmuş bir baro. Türkiye'ye de yön vermiş bir baro.
Hı hı.
E, tabii ki bu konuda biz e, üstüne koyarak ilerlemeyi düşünüyoruz. Ancak burada ince bir çizgi var. Şu anda İzmir Barosu e, mesleğinden ve meslektaşından uzaklaşmış durumda. Yani meslek ve meslektaş sorunlarını bir tarafa atmış, e, siyasi söylemler, e, marjinal çıkışlar noktasında bir yoğunluğu var.
Hmm. Hmm. Hmm.
Ve meslektaşlardan da ben örneğin şu anda bir ilçeden geliyorum, ilçe ziyaretlerinden. Herkes aynı konudan şikayetçi.
Hmm.
Biz öncelikle mesleğin ve meslektaşın hakkını savunacağız ki ancak ondan sonra kendi mesleğini, meslektaşın hakkını savunan bir baro, güçlü bir baro olabilir.
Hmm.
E, ondan sonrasında insan hakları gelir. Yani bunlar birbiriyle çok yarışan durumlar değil ama eğer hukukçular haklarını savunamazsa toplumun hakkını nasıl savunacaklar?
Hmm. Hmm.
Bizce en önemli konu mesleğin, meslektaşın hakları. Tabii ki insan hakları, diğer değerler, yani bunların hepsi birbiriyle yarışan durumlar değil. Onlarda da mutlaka ileriye taşımaya çalışacağız elimizden geldiğince.
Hı hı.
Öncü olacağız. Yine İzmir Barosu eski günlerinde olduğu gibi ülke gündemine de yön verecek noktaya tekrardan gelecek.
Hı hı. Çok güzel. Peki baro yönetiminde şeffaflık ve hesap verilebilirlik konusunda ne gibi adımlar atmayı düşünüyorsunuz?
Ee, bu da bizim öncelikli alanlarımızdan bir tanesi. Çünkü artık az önce de bahsettiğimiz gibi bilişim çağındayız. Ee, baronun almış olduğu, yönetimin almış olduğu tüm kararlar yine geçmişte Cumhuriyetçi Avukatlar Grubu döneminde olduğu gibi internet sitesinde haftalık yayınlanacak. Onun dışında plan, proje, program, etkinlik tamamına meslektaşlarımızın e, görüşlerini alarak hep beraber karar vereceğiz. Bunun altyapısını da hazırladık, bunu hayata geçireceğiz.
Hı hı.
E, bütçeleme çalışmaları dahil şeffaf biçimde hangi etkinliğe ne yapılmış, ne kadar bütçe ayrılmış, ne kadarı kullanılmış, bunların hepsi gene meslektaşlarımızın erişimine açık, açık olacak.
Hı hı.
Katılımcı bir yönetim anlayışını benimsiyoruz. Tüm meslektaşlarımız kendilerinden birer parça bulacaklar Cumhuriyetçi Avukatlar Grubu yönetiminde.
Hı hı.
Dar grupçu baro siyasetine karşıyız. Özellikle genç meslektaşlarımız baroda daha etkin, daha söz sahibi hale gelecekler.
Hmm. Katılımcılık önemli ilkeniz, önemli ilkeniz.
Tabii ki.
İzmir Cumhuriyetçi Avukatlar Grubu olarak e, Havagazı Fabrikası'nda dün aday tanıtım kokteyli düzenlediniz.
Evet.
E, listenizde hangi isimler var? E, iddialı mısınız? Nasıl bir lansman oldu? Siz memnun kaldınız mı? Sizi tatmin etti mi?
Ee, şöyle, e, Cumhuriyetçi Avukatlar Grubu olarak e, benim de tabii içinde bulunduğum süreçte e, bizim için aday tanıtım e, etkinlikleri hep e, güzel geçmiştir hmm. ve beklenir. Yani grupta böyle bir aslında e, alışkanlık var.
Hı hı.
Bir teamül gibi insanlar e, bunu bekliyorlar sabırsızlıkla.
Hı
Evet, dün de bir e, tanıtım kokteyli gerçekleştirdik.
hı.
Meslektaşlarımızla bir araya geldik. E, eski başkan adaylarımız, başkanlık yapmış üstadlarımız hepsi oradaydı, bir aradaydık.
Hı hı.
E, tekrardan e, birlik beraberlik içerisinde bu seçimde e, gümbür gümbür geldiğimizi e, göstermiş olduk.
Hı hı.
E, bu yönüyle bizim açımızdan önemliydi. Listemiz e, çok inanarak oluşturduk. Güçlü olduğunu düşünüyoruz.
Hı hı.
Ee, Serkan hocamız var örneğin, e, profesör doktor, idare hukukçusu.
Hı
İdare anlamında baronun e, biraz son dönemde zayıf kaldığı noktasında düşüncelerim vardı.
hı. Hı hı.
E, çünkü birçok dava açılması gerekiyor. Her şeyi eylem yaparak ya da e, şikayet ederek çözemeyiz. Ya da sorunları bir şekilde tespit ediyoruz ama bu tespitin bir de e, harekete dönmesi lazım.
Konuşarak. Hı.
Yani bu noktada e, idare hukukçusu olması e, önemliydi.
Hı. Hı hı. Seçimleriniz iyi sanırım, onu anlatıyorsunuz.
Evet, yani
Zaten eee, şöyle bir şey okumuştum. Liderler her şeyi bilmezmiş. Bir tek şey bilirlermiş. Onu da çok iyi organize etmeyi, taşı gediğine koymayı. Ben size baktığım zaman o potansiyeli görüyorum kendi benim düşüncem o.
evet, teşekkür ederim.
E, umarım ekibinizde, ekibinizle beraber güçlü adımlar atarsınız.
Teşekkür ederim. Tabii. Diğer arkadaşlarımız da aynı şekilde e, hepsi alanında yetkin.
Hı hı.
E, genç, dinamik.
Hı hı.
E, biz grup hafızası olan e, bir e, grubuz.
Hı.
Yani yönetim hafızamız var.
Hı.
Geçmişte baro yönet, tabii İzmir Barosu Cumhuriyetçi Avukatlar Grubu döneminde e, nasıl yönetildiği ortada, neler yapıldığı ortada.
İki dönem, evet. Hı. Hı hı.
Yönetim hafızası var, tecrübeli isimler var. E, baro yönetimi sadece o listelerde yer alan, yer alan yirmi dört kişiyle olabilecek bir yönetim tarzı değil. Yani aksi takdirde her yirmi dört kişi bir araya gelir, bir liste oluşturur, seçime girer.
Hı hı. Hı.
E, bu tabii çok gerçekçi değil. O nedenle e, grup hafızası, yönetim hafızası, tecrübe çok önemli.
Hı hı.
Biz geçmişten aldığımız tecrübeyle e, gençlerin enerjisini birleştirip baroyu daha ileriye taşımak için aday olduk.
Hı hı.
Bunu da gerçekleştireceğiz.
Hı hı. Çok güzel. Son sorum ama son sorumdan önce kişisel bir şey sormak istiyorum ben. Merak ettiğim bir şey var. Hukukçular ve sinemacıların e, her şeyi bilmek gibi bir E, mecburiyetlerin olduğunu biliyorum. Zamanında öğrenmiştim. Yani e, her şeyi bilmek zorunda. Yani bir kriminal bir olayla ilgili bir kitap diyelim ki işte bir kitabı inceleyecek, o kitabı bilmek zorunda. Yani her şeye hakim, hukukçu her şeye hakim, sinemacıların da öyle olduğunu biliyorum. Peki bu konuda siz kendinizi nasıl geliştirdiniz, nasıl geliştiriyorsunuz, neler yapmak istiyorsunuz? Donanımın çok monitör, monitörlü bir hayatınız var mı? Nasıl besleniyorsunuz? Merak ettiğim konu.
Şöyle tabii hukukçular ister istemez, e, özellikle de avukatlar toplumun tam ortasında yer aldıkları için her konuyu e, bir şekilde bilmek zorundalar ve içindeler.
Hmm.
Hayatlarını aslında burada yaşıyorlar. Örneğin ceza davası, e, kriminal kesimle de e, avukatlar iç içe.
Hmm.
Örneğin boşanma davası, ikili ilişkilerle iç içe. Yani her alanda.
Bir de parantez için bir de yüzeysel bilgi de değil, onun derinlemesine bilmek zorundasınız bir de.
Tabii e, süreç ama e, bir şekilde sizi bir alanda uzmanlaşmaya itiyor.
Hmm.
Tabii ki e, hiç kimse e, sanırım böyle bir iddiada değildir. Ben her şeyi biliyorum gibi bir şey e, çok mümkün değil.
Hmm.
Yani en azından benim böyle bir iddiam yok. E, ama en azından e, tabii ki birçok alanda bilgisi meslektaşlarımızın oluyor.
Tutam tutam, ondan ondan.
E, fakat e, özellikle de çalıştıkları bazı alanlar oluyor, uzmanlaşma alanları. E, bu da gerekiyor zaten.
Hmm.
Yani bu işin belki de geleceği bu yönde şekillenecek.
Hmm. Hı hı.
E, o nedenle e, her şeyi bilmek tabii ki çok zor.
Hı hı.
Parça parça biraz biraz bütün konulardan bilgi sahibi oluyoruz. Ama e, uzmanlık alanı herkesin ayrı oluyor. Resmiyette bir uzmanlık durumu olmasa da avukatlar için ama e, çalışma alanı, kanalize oldukları, çalışma yaptıkları, kendilerini geliştirdikleri alanlar oluyor.
Hı hı.
Ben şahsi olarak bakıldığında e, ben daha çok ceza hukukuyla ilgileniyorum.
Hmm. Hmm.
E, onun dışında e, toplumla tabii iç içeyiz. Bir to- yani birçok e, sivil toplum kuruluşunda üyeliğimiz var. Birçok meslektaşımızın var aynı şekilde.
Hı hı.
E, bilgi birikimimizi ya da e, tecrübelerimizi toplum yararına da kullanmamız gerekiyor.
Hı hı.
E, bunları da bir şekilde sosyal e, örgütler aracılığıyla, dernekler aracılığıyla yapıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Onun dışında e, hobi olarak bakıldığında motosiklet kullanıyorum.
Çok güzel.
Evet, e, marka vermeyeyim şimdi burada.
Hmm. Hı hı.
E, orada bir grubumuz var.
Hı hı.
Yurt içi, yurt dışı sürüşler yapıyoruz. Geçmişte basketbol geçmişim var.
Hı hı.
E, genel hatlarıyla böyle İzmir'de e, şanslıyız tabii bu konuda.
Evet. Spor yapıyorsunuz.
Yapıyorum.
Hı hı.
Yapmaya çalışıyorum daha doğrusu.
Yapmaya çalışıyorsunuz.
Bu süreçte yapıyorum <laughs> denemez ama e, tabii ki, tabii ki.
Günlük hayata da katkısı var değil mi?
Yani spor yapmak çok önemli. E, geçmişten gelen e, alışkanlık e, yapmaya çalışıyorum.
Hı hı. Hı hı.
E, seçim sürecinde biraz aksamış da olsa e, umarım bundan sonraki <laughs> süreçte daha yoğun devam ederim.
Ve son olarak e, İzmir Barosu üyelerine vermek istediğiniz bir mesaj. Yani e, Sercan Altınordu niye seçmeli? Sercan Altınordu'nun farkı ne? Öyle söyleyeyim. Neden sizi desteklemeliler?
Şöyle, e, bunu şahsa indirgemeyelim. Tabii e, sadece benim seçimim değil, bu bir grup seçimi.
Grup olarak yani.
Grupların belli ideolojileri var, belli e, geçmişten gelen duruşları var.
Hı hı.
E, sadece bir kişiye bunu indirgemek bence yanlış olur. Biz bir grubuz, e, büyük bir aileyiz.
Hı hı. Hı hı.
Öncelikle onu söyleyeyim. E, biz az önce de bahsettiğim gibi dar grupçu baro siyasetinden e, uzakta, katılımcı, herkesin baroya etkin biçimde erişebileceği, daha özgür, daha e, çağın gerekliliklerine uygun davranan bir yönetim anlayışını benimseyeceğiz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Meslektaşlarımızın, önce meslektaşlarımızın sorunları diyoruz. Bizim zaten geçmişten bu yana kullandığımız bir mottomuz var.
Hı hı.
Baro avukat içindir. Öncelikle baro meslek örgütü olarak avukatın haklarını savunacak, avukatın yanında duracak.
Hı hı.
Ee, Tekrardan İzmir Barosu'nu e, bu noktaya taşıyacağız.
Hı hı.
O nedenle tüm meslektaşlara son olarak söyleyebileceğim şey
Evet, mesajınız, son bir mesajınız.
on dokuz yirmi Ekim İzmir Barosu seçiminde olan genel kurulu meslektaşlarımızı genel kurula davet ediyoruz.
Hı hı.
Gelsinler hem genel kurulda hem seçimde mutlaka, seçim malum iki yılda bir oluyor ve herkesin bir oy hakkı var.
Hı hı. Hı hı.
E, Mutlaka gelip oylarını kullanmalarını istiyoruz.
Hı hı.
Bundan dolayı çağırmaya da davet etmeye de devam edeceğiz. İkili temaslarımızda da söylüyoruz.
Hı hı.
Bizim için önemli, baromuzun geleceği için önemli.
Hı hı.
Bir şeyleri değiştirmek istiyorlarsa, bazı şeyler artık kendilerine uymuyorsa gelip oylarını versinler ve bize bir şans versinler.
Hı hı.
Cumhuriyetçi Avukatlar tekrardan İzmir Barosu yönetimine gelecek diye düşünüyorum.
Çok teşekkürler. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Yoğun gündeminize rağmen geldiniz. Hatta yolda da kaza olmasına rağmen ayaklarınıza sağlık.
Evet, ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, Cumhuriyetçi Avukatlar Grubu Baro Başkan Adayı e, Sercan Altınordu'yu ağırladık. Şeffaflıktan bahsetti, çoğulculuktan bahsetti, güzel konuştu, e, anlamlı konuştu. Ben tatmin oldum. E, Ayna programdan bu haftalık bu kadar. E, Pazartesi günü saat on birde yeni konu ve konuklarla buluşmak üzere. Hoşça kalın.